Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Bus Simulator Ultimate videosu ile sizlerleyiz. Bugün Sivas'tan Hatay'a gideceğiz. Yeni otogarımızı açtık. Hava durumunu seçiyoruz. Gece seferi olsun. Hava açık hava olsun. Daha henüz tam kış gelmedi. Geldi ama tam gelmedi. Hani kar falan yağmıyor daha. Onayla dedik. İkramları onayladık. Onayla diyoruz. Toplam 43 bilet satmışız arkadaşlar. Ve sefer hazır. Biliyorsunuz Sivas'tan geçen hafta, birkaç hafta önce, ne zaman hatırlamıyorum ama şeye gitmiştik. Gaziantep'ten Sivas'a gitmiştik. Bu sefer yine güneye gidiyoruz. Enteresan oldu. Evet, otobüsümüzü çalıştırıyoruz. Sivas Otogarı böyle. Neyse, ya da dışarıdan gidelim göstereyim. Geçen hafta çünkü net gösterememiştim Sivas Otogarı'nı. Evet, Sivas Otogarı böyle. Bir dakika. Kamerayı ayarlayamadım ya. Evet, gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Bizim peronumuz orada. Ama önce multimedya, Wi-Fi ve klimamızı açalım. Şimdi içeriden devam edebiliriz otogarı gösterdiğime göre. Çok fazla da vakit kaybetmeyelim. Hemen yolcularımızı alıp devam edeceğiz. Hatay'a künefe yemeye gidiyoruz bugün arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bu kısmı geçiyoruz tabii doğal olarak.
Rota oluşturuldu.
Hemen çıkıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir yanlışı düzeltelim. Ben Sivas'a ait otobüs firması skin'i buldum. Ama Hatay'a ait otobüs firması skin'i bulamadım. Mesela Hatay'ın yerel otobüs firması Has Turizm'dir. Hataylılar bilir. Ama maalesef bulamadım onu skin paketinde. Bulamadığım için de bunu bulabildim. Hep özür diliyorum. Bu da Sivas Huzur Turizm'de Sivas'a ait bir otobüs firmasıymış. Araştırıp buldum.
Aman. Hata yapacaktım. Memnuniyeti açalım. Daha çünkü ikram falan da vereceğiz arkadaşlar. Çünkü bu uzun yolculuk ikramsız olmaz. Bu arada arkadaşlar Hatay Otogarı eklenmiş bu oyuna önceki güncellemelerde. Biz de bir gidince göreceğiz bakalım. Bilenler varsa yazsın Hataylılar. Size sesleniyorum. Yazın lütfen yorumlarınızı. Orijinali mi değil mi? Ben çünkü Hatay'a hiç gittim de 2011 yılında gittim. Onu da hayır hatırlamıyorum yani. Son durumu ne? Orijinali mi, birebiri mi, değil mi, farklı mı? Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bir de otobüsü beğenmiyorlar. Lan ne bekliyorsun işte, 15 yıllık otobüs. Helikopter mi alacağız sana? Şimdi yol iki şeride düşüyor. Şu öndeki son anda kazadan yırttık. Çünkü az daha şey yapacaktı, adını siz getirin. Önüme kıracaktı.
Bayağı bir kaza yaptık. Bu arada ikram verelim arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olun. Afiyet olsun.
Bu arada tabii Sivas'tan geldiğimiz için Sivas Otogarı'nı da yazın lütfen. Biliyorsanız eğer. Çünkü Sivas'a hiç gitmedim. En azından Hatay'a gitmişliğim var ama Sivas'a hiç gitmedim. Olacak şey değil. Yine kaza yaptık. Direkt yani burada aman çok üzüldüm. Zaten sizin gibiler binmesin bu otobüse ya. Binerseniz hatırım kalır zaten. Ya ben nasıl müzik açayım yani sana? Kendi kulaklığından dinle. Aslında bunlara şey de yapacaksın. Multimedya Wi-Fi de açmayacaksın. Sıkıntıdan çatlasınlar. İnsanı zorla sinir ediyorlar ya. Her yolculukta aynı soru. Her yolculukta aynı soru. Ya ben cevap veriyorum. Anlamıyorlar ki. Normalde emniyet şeridine girmem suç ama mecburum. Birazdan tabii ikram vereceğim. Birkaç ikram daha vereceğim. Daha iki ikram hakkım daha var. Arkadaşlar. Şimdi vallahi burada basabilirsem basacağım. Ama işte yine maalesef araç var. Yahu bu trafik gecenin bir vakti ne ya? Anlayan varsa anlatsın bana arkadaşlar. Otobüste tuvalet yok mu? Yok. Mola da yok. Mola da vermeyeceğim. Zaten ikram veriyorum. Daha ne vereceğim ya? Bir de mola istiyor yüzsüz. Hayır, tuvalet istiyor. Beğenmiyorsan uçağa bineydin.
Tabii bu otobüsten biraz bahsedeyim size. Bu otobüs biraz eski. Zaten hani yolcular da beğenmedi otobüsü. Kaç model bilmiyorum. Muhtemelen 2010, 2013, 5 arası, 2000, polisin önüne kırdık, siren çalıyor. Muhtemelen 2010'lu yıllarda falan üretildi bu otobüs. Bunun bir üst modeli var. Mesela hani Gaziantep'ten Sivas'a gittiğimiz otobüs. Bunun bir üst modeli. O mesela konforlu. Bunun bir üst modeli ama bu konforlu değil. Onu mesela hatırlıyorsunuz, yolcular çok beğenmişti. Ama bunu beğenmediler. Daha tabii diğer otobüsleri de alacağım. Mümkün olduğu kadar şirketi büyüteceğim. Mesela Volvo'nun otobüsleri var, onu alacağım. Scania var, onu alacağım. Ha, ikram vermeyi unuttuk.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun. Çıkın.
Muhabbete daldık, ikram vermeyi unuttuk. Ne yapıyor bu otobüs ya? Muhtemelen sağa dönecek. Hazırlık yapıyor. Otogara varmadan bir ikram daha vereceğim. Eğer yetiştirebilirsem. İnşallah yetiştiririm. Ama yetişeceğini pek zannetmiyorum. Bakalım muavin oturmuş mu? Ha, oturdu. Hadi bir ikram daha verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet arkadaşlar, Hatay Otogarı'na geldik. Şu arkadaki korna çalmadan hemen girelim. Yolcuları indirelim ve seferi bitirelim. Evet arkadaşlar, sefer bitmek üzere. Anam, nereden çıktı bu otobüs ya? Aniden çıktı. Farkındaysanız hani korktum biraz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.